Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar ve bazı sorular soracağız. Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar? Ben bilebileceğini pek zannetmiyorum ama arkadaşlar ve daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir on bin beğeni gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Şimdi ee, bir alet araç mı diyorum. Ee, ilk öncelikle tutacağımız şey tuvalet adam. <laughs> Tuvalet adam olursa tuvalet olsun ya. Bir alet ve araç mı hani ee, bazen diyelim. Aynen bazen diyelim arkadaşlar. Şu anda ilk olarak tuvalet yapıyoruz yani. Bakalım bilebilecek mi?
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey konulur. <laughs> Evet diyelim. Garip bir soru oldu ama bakalım. Üçüncü sorudayız şu anda. Hadi geçiyor geçiyor. Dön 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 dön. Abi çok yavaş ya geçmeleri.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Daha ilk soru sordum lan.
Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Aynen daha bir evet diyelim. Mikrodalga fırından daha büyük bir şey. Bakalım bilebilecek mi?
Peki bu şey hareket eder mi?
Ee, hareket etmez. Hayır diyelim. Konduğu yerde durur yani. <laughs> Tuvalet nasıl hareket etsin oğlum ya? Bakalım beşinci soru.
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin?
İçine girilmez abi. Hayır tabii ki deli, tuvalete girip ne yapacaksın abi? Gözünü seveyim yani tuvaletin içine girip ne yapacaksın yani?
Elle tutulur mu?
Elle tutulmaz, hayır. Elle tutulmaz hani e, şeyler falan filan tutulur ama hani e, biz benim hani normal olarak e, normalden düşünüyoruz yani.
Yanabilir mi bu şey?
Yanabilir mi? E, hayır. Yanıcı madde değil yani. Bakalım. Bilemeyecek abi bence ya.
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
Evet. Normal yani çoğu evde vardır yani. Evet.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Evet yıkanır. Hani su dökersen yıkanır yani. <laughs> Bu nasıl soru oğlum? Ulan çay adam ol.
Kolay hareket ettirilebilir mi?
Kolayca hareket, hayır. Kolayca hareket ettirmez. Bak çay oğlum, adam olacaksın çay. Çay adam olacaksın.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağı var mı? Hani e, bazılarında var bazılarında yok ama e, bazen diyelim ya. Bazen diyelim aynen yüzde elli yüzde elli çünkü. Bazen diyelim.
Bir ördekten daha mı ağırdır?
Bir ördekten evet, bir ördekten daha ağırdır yani. Abi şu çay, çay bardağının tipine bak ya. Böyle tip olmaz olsun abi. <laughs> Abi şu çay bardağının tipini görünce gülesim geliyor ya.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamayacaksın tabi, bulamayacaksın.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Ya bir de el hareketleri falan filan, el kol hareketi yapma oğlum, elini indir lan.
Sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Şş, ekran ekran şey yaptım lan. Elektrik gerektirmez abi. Sonsuza kadar hani koyarsın yani sonsuza kadar çalışır yani. <laughs> Bakalım.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Okulda bulunur, evet okulda bulunur yani. Nereye sıçacaklar ya, nereye sıçacaklar bakalım.
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Daha büyük bir şeyin parçası değil yani, normal kendisi komple kendisinin bir parçası yani. Garip bir cümle oldu ama olsun. Bakalım. Çay reis bulabilecek misin bakalım çay reis.
Hmm.
Afalladı ya vallahi.
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
İş yapmaya yardımcı olmaz abi. Hani e, nasıl desem, hiçbir şekilde iş yapmaya nasıl yardımcı olsun abi? Tuvalet yani bu. Nasıl yardımcı olabilir ki? Bence olmaz yani.
Hmm. Bu şey sıvı içerir mi?
E, hayır, sıvı içermez. İçinde sıvı falan filan yoktur.
Hadi bakalım.
Daha çok kışın mı görülür ya da kullanılır?
Hayır. Hani kışın e, soğuktan nazaran böyle bir e, belki hani böyle bir soğuk algınlığı tarzı şeyler olabilir ama sıvılar içinden geçebilir.
Sıvılar içinden geçebilir mi bu şeyin?
Hani delik deliği var sonuçta. Yani içinden geçebilir yani, sıvılar her türlü geçer abi. Yolla gitsin, yolla gitsin.
Hmm, peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var?
Hayır tabii ki de hani ayağı yoktur abi. Nasıl ayağı olsun bunun ya?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bulamayacak arkadaşlar. İyi izleyin, bulamayacak. Bulamayacaksın. Klozet ana. Tuvaletle yani klozet hemen hemen bildi la. Vallahi bildi ha. Har diyorum oldu. Evet diyelim abi. Hani böyle ayrım olmasın yani. Klozet bildi sonuçta. İkisi de hemen hemen aynı yani. Tuvalet hatta aynı yani.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
<laughs>
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bir oyuna daha var mısın? Tabii ki de varım abi. Tekrar oyna diyelim bakalım. Ne düşünelim? Ne düşünelim? Ne düşünelim? Ne düşünelim? Ee, ne düşünebiliriz ya?
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Ne düşünebiliriz? Ee, ne düşünebiliriz harbiden ya? Abi hiç düşünmedim ha. Şimdi telefon, klavye mi desek yoksa ekran mı desek?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Çay, çay ya. Kendisini bilebilecek bakalım abi.
Bastı mı?
Çay. Kullandıkça azalır mı biter mi?
Ha basmadım mı?
Ee, çay evet abi. Çay biter. Arkadaşlar kendisini soruyoruz şu anda. Bakalım bilebilecek mi?
Hmm, bu şey yenebilir mi?
Yenebilir mi? Ee, yenemez. İçilir abi. Hayır diyelim. Biraz böyle kafasını çalış şey yapalım. Ha. Bazen falan filan yapmayalım da böyle direkt hayır. Kafasını biraz e, karıştıralım.
Hmm, bu şey sıvı içerir mi?
Evet bu şey sıvı içerir yani. Hani kendisi sıvıdır evet. Çay bakalım bilebilecek mi arkadaşlar?
Hmm, peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi?
Ee, evet. Lokantada sipariş edebilirsin. Yani bazılarında hemen hemen çoğunda sipariş edersin yani.
Peki hmm, bu lezzetli bir şey mi? Hı?
Ee, lezzetli bir şey evet diyelim abi. Bakalım kendisini bilebilecek mi arkadaşlar? Çayı bilen bence bilemeyecek abi çayı ya.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Okulda bulunur mu? Evet yani okuldan çay falan filan bulunur yani. Şimdi dört ayaklıyı sorarsa deliririm abi. Dört ayaklı sorusuna cidden ayar oluyorum ya.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
Bak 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 yani sen yaklaştın ha. <laughs> Sen yaklaştın. Sen yaklaştın.
Peki tuttuğun şey siyah ya da yeşil mi?
Siyah bak bildi ya bildi bak uzatma işte çay da geç ya bildin. Ne zorluyorsun? Şimdi dört ayaklı falan filan dersen şaplığa yersin yani.
Bu şey ıslanabilir mi?
Koyduğum gibi kırılırsın. Evet. Kendi zaten ıslaktır ama su dökersin ıslanır yani mantıken.
Bu şey genellikle yeşil midir?
Genellikle ee, hani çay normal arkadaşlar ee, bitkisi falan filan mı? Bazı hayır bazen diyelim ya. Yeşil çay olayları falan filan da var ya bazen diyelim.
Bir garip soru oldu. Beynim, benim beynimi yaktı bu.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Hayır tabii ki de. Çay nasıl yıkansın oğlum? Delirdin mi sen? Kendini bilemiyorsun daha ya. Çıldırmış abi bu.
Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu?
Hayır. İcat nasıl edilsin abi? Çay yani bu. Nasıl icat edilsin?
İnsana rahatlık veren bir şey mi bu?
Rahatlık. Evet diyelim yani. İnsana içersin çayı rahatlarsın herhalde. Evet diyelim. Bazen deseydik de olurdu aslında.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki? Hani böyle tarla...
Bak bak biliyorsun ha. Bak <laughs> sen bildin oğlum. Sen bildin. Bildi abi ya.
Yeşil mi peki?
Ee, bazen diyelim ya. Biraz kafasını karıştıralım bakalım. Kendisini artık bilemez yani. Yuh derim abi.
Yuvarlak hatlı bir şey mi?
Hayır. Nasıl yuvarlak hatlı olsun abi? Hadi bakalım. Dört ayaklıyı sormadı.
Koyu renkli bir şey mi bu?
Ee, aynen evet. Biliyor. Harbi diyorum biliyor yani. Çayın kendisini sorduk çünkü buna. Bitkisini falan filan sormadık.
Bildim galiba. Den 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 den.
Bildi mi lan harbi?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Vallahi mal lan bu. <laughs> Hareketli bir parçası var mı? Hayır abi, hareketli parçası nasıl olsun? Parçasız bu. Sıvı yani bu.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Evet. Abi aslında hani çay normal bakkalda hani e, garip soru ya. Hani çay dediğinizde bir yandan başka soruyu da şey yapıyorum.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Bir yandan başka şeyleri de yapıyor.
Bu şey zarfa sığar mı?
Yani iki anlamlı. Zarfa sığar mı? Hayır abim. E, çayın kendisi yani bu normalde.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemeyecek abi ya. Bakayım. Harbi bildi lan. Vallahi bildi. Sen adamsın oğlum. Sen harbi adamsın. Evet diyelim buna abim. Sen harbi adamsın ha.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Vallahi adam bu.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Ee, bir oyun daha oynayalım abi ya. Tekrar oyna diyelim bakalım. Son kez daha bir oyun oynayalım. Ne düşünelim abi bu sefer ya? Bu sefer ne düşünelim? İnternet mi desek abi? İnternet diyelim ya. Va- İnternet abi.
Parayla alınabilir mi?
Satın alınan internet parayla alınır. Evet. İnternet hani otuz lira verirsin örnek veriyorum. Bir ay alırsın yani.
Sapı var mı bunun sapı?
Hayır.
Sap...
Sap, internet sapı nasıl olsun mal. <laughs> Ben bile alındım şu anda onu dediğim için.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır. Kullandıkça falan azalmaz abi. Bildiğimiz internet bu. Belki A K K olayları falan filan olabilir ama onunla alakası yok. Kullandıkça azalmaz bitmez.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Nasıl kırılmadan bükülebilen bir şey olsun? Bu ne bileyim plastik mi bu? Ne böyle? İnternetten bahsediyoruz burada. Bakalım. Abi böyle dönem işleri falan bayağı uzun sürüyor ya.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle.
Bulamayacaksın o. Bak bu sefer bulamayacaksın. Bak bak el kol hareketi yapma ha.
Sen dur, sen dur.
<laughs> El kol hareketi yapıyor.
Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Gözle hareketi yapıyor. Aynen internet elektrik geri bak bu yaklaştı ya. Vallahi yaklaştı abi. Bak her zaman böyle oldu. Yaklaşıyor sonra böyle uzaklaşmış gibi yapıyor. Yaklaşıyor böyle uzaklaşmış yapıyor sonra biliyor.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Deliriyorum ya. E, hayır. Eee ilgisi yok deseydik keşke ya. Bir somun ekmekten nasıl daha küçük olsun abi?
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Çalışma masasında hayır bulunmaz abi. İnternet bildiğimiz internet abi. Yani çalışma masasında hani kalem mi bu?
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Evet var ya bu işi biliyor ya. Bu işi biliyor. Modem ya da internet arkadaşlar. İkisinden birini yani söyleyecek büyük ihtimalle bu.
İçine bir şey konur mu?
Hayır içine bir şey konmaz.
Hadi bakalım abi, bilemez inşallah bilemez ya. Vallahi bil bilemesin abi ya.
Aa, bir, bir dakika bir dakika. E, bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Ee, bir sürü düğme, modem, büyük ihtimalle modem diyecek ama bir sürü evet diyelim abi ya. Bir sürü e, düğme var mı? Evet diyelim. Böyle dört beş tane en azından böyle garip garip şeyler oluyor yani. Ama keşke bazen deseydik.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Bilgi gösterir. Bilgi nasıl göstersin oğlum? Hayır. Bilgi göstermez. İnterneti sokak. <laughs> İnterneti sokar.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Hayır. Ee, böyle bir analiz falan filan internette var mı bilmiyorum ama hani e, daha çok olayı yok yani.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağı var mı? Hayır. Bilemeyecek abi ya. Harbiden bilemeyecek ama böyle yaklaşıyor sonra uzaklaşıyor sonra birden yaklaşıyor. Bakın şimdi.
Etrafa ışık saçan bir şey mi peki?
Ee, modem etraf ışık saçar abi aslında ama hayır diyelim abi. İnternet de abi nasıl desem. Bazen deseydik keşke.
Elle tutulur mu?
Hayır. Kafasını karıştırdık orada bunun biraz ha. Biraz afallaştı şu anda. <laughs>
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Evet kullanı bak yaklaştı. Dedim arkadaşlar uzaklaşıyor gibi yapıyor sonra yaklaşıyor. Bu çakal abi. Vallahi çakal bu. Yemin ediyorum çakal bu. Zeki abi bu zeki.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Ya bildin oğlum uzatma lan. <laughs> Bildin. Hayır abi. Mikrodalga fırından daha büyük bir şey değil. Bildiğimiz internet abi bu. Ya modem ya internet diyeceksin bana. Ama bilemeyecek.
Kolay hareket ettirilebilir mi?
E, hayır diyelim. Kolayca hareket ettir. Aslında ettirebilir. Böyle ne bileyim sağa sola böyle şey yaparsın ama.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Eee... Nadir ilgisi yok diyelim abi. İlgisi yok ya. Hani bu soruya çünkü anlam veremedim. Araç mı ne bileyim.
Hissediyorum yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun?
Deliği var mı? Tuvalet mi abi bu deliği olsun? <laughs> Deliği yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemeyecek ya. Harbiden bilemeyecek ya. Bilemedi. Ya biz arkadaşlar şıkları yanlış yaptık ya da bilemedik mi? Bu mu? Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım.
Versek mi ya?
Lütfen beş tane daha soru sorayım.
E, sorsun bakalım.
Ha?
İzin veriyorum sana. Sana izin veriyorum oğlum.
Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Normalde izin vermezdim, sana izin veriyorum. Sana iz- ikinci bir şansın var mı? Evet evet soruyorum sana. Bak çok feci gaza geldim. Hadi bilebilecek misin bakalım. Klima. Hemen hemen yaklaştın ama bakalım.
Bir ördekten daha mı ağırdır?
Hayır. Ördekle ne alakası var oğlum? Bu internet ya. İnternet ya da modem. Işık saçara keşke evet deseydik. Belki bilirdi o zaman ya. Bakalım.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Hmm, düşünüyor bir daha. Vallahi düşünüyor bir de.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha e, sert bir şey mi bu?
Sert mi? Hayır. Ee, ya modem ya internet dese, modem dese de internet gibi hani bilmiş olacak ama modem ya da internet demesi gerekiyor ama bilemeyecek abi ya.
Peki halka açık yerlerde kullanılabilir mi bu şey?
Evet, kullanabilir abi. Kullanılabilir yani. Hem modem hem internet olarak arkadaşlar şu anda bu sorulara cevap veriyoruz yani.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Evet, açıp kapatılır. Vallahi açıp kapatılır. Biliyor abi ya. Bildi galiba. Son soruyu mu soracak şimdi?
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Evet diyelim, modemin dört köşesi vardır abi. Modem diyecek ya şimdi. Hissedebiliyorum abi. Hissedebiliyorum. <laughs> Hissedebiliyorum. Modem diyecek bence.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa... E, yaklaşıyorum galiba.
Bakalım bilecek mi ya?
Buldum. Evet.
Oğlum bilemezsen üçüncü bir şans yok han sana.
Bak bakalım. Bu mu?
Bilemedi. Hayır. Hayır abi, bu çıldırmış ya. Bu çıldırmış abi ya. Biz arkadaşlar bir iki soruya hatalı cevap verdik ya da bu çıldırmış.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Evet, bilemedin.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Çay içmiyorum. <laughs>
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Sana şans mas yok oğlum. Üçüncü şans falan yok sana.
Gerçekten.
Sen sen hayır.
Çok azimliyim.
Şimdi üçüncü şansı verirsen büyük ihtimalle bilecek. Yavaş yavaş yaklaşıyor çünkü. Üçüncü şansı verirsen bilecek ama ben bunu şöyle bir göt etmiş halde bırakayım arkadaşlar. İki tanesini zaten bildi. Ee, oynadığımın iki tanesi zaten bildi. O yüzden dolayı üçüncüyü bari bilemesin, ben sevineyim ya. Bileme bir kere de bileme yani. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz alt taraftan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize yakın, hoşçakalın.